Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TYT Toprak Yayınları'nın hazırlamış olduğu soru bankasından atom ve periyodik tablo ile ilgili bir soru çözelim. X ve Y elementlerinin atomlarının temel hal katmanlarının elektron dağılımları şekilde verilmiştir. Buna göre X ve Y elementleri arasında oluşacak kararlı bileşiğin formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar baktım 2, 8, 2. Bu bir metal 2A'da bulunuyor ve değerlik elektronu 2. Arkadaşlar metaller ne yapmak ister? Elektron vermek istiyordu. Son katmanındaki 2 elektron ne yapar? Verir arkadaşlar. 2 elektron verirse artı 2 yüklenir. Y'ye bakıyorum 2, 7. 7A'da bulunuyor arkadaşlar. Bununsa soygaz elektron dizilimine benzemesi için bir tane elektrona ihtiyacı var. O zaman Y dediğim maddede bir elektronu alıp eksi 1'e dönüşür. Biz formül yazarken arkadaşlar buradaki sayıları mutlak değerce şöyle çaprazlama aşağı indiriyorduk. O zaman oluşacak bileşiğimizin formülü XY2 şeklinde olur. Şimdi arkadaşlar size ekstra da bir bilgi vereyim. Bileşik formüllerini oluştururken aslında burada yazmış olduğumuz sayılar, daha farklı kalemle de göstereyim. Şöyle sileyim. Şöyle sileyim. Buradaki yazmış olduğumuz sayılar aslında şu anlama geliyor. Şuraya artı 3 diyeyim. Şuraya da eksi 2 diyeyim. Şimdi arkadaşlar bir tane X atomu 3 tane elektron veriyor demek. 3 elektron verir. Bir tane Y atomu da 2 tane elektron alır anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar bir madde bileşik oluştururken kararlı hale geçmek için bileşik oluştururlar. Bunun için de alınan verilen elektron sayısının eşit olması gerekiyor ki bileşiğimiz nötr olsun. Şimdi arkadaşlar bu iki sayıyı kaçta birleştirirsin sen? 6'da değil mi? O zaman şurayı 2 ile çarparsın, şurayı ise 3 ile çarparsın. Yani 2 ile çarparsan x2, 3 ile çarparsan y3 şeklinde bir bileşik olur. Şu yönteme aynı dönmüş olduk. Şuradaki 3'ü bunun altına, buradaki 2 de bunun altına yazdığında x2, y3. Aslında mantık aynı arkadaşlar. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde düşünebilirsiniz.